Herkese merhaba. Ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Kerem Oğuz. Bugün sizlere tüp bebek tedavisi ile ilgili karar verdiğimiz hastalarda nasıl bir hazırlık aşamasından geçiyoruz, bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Kabaca tüp bebek aşaması dört aşamaya ayrılır. Bunlar hastayla ilk tanıştığımız ve genel değerlendirmesini yaptığımız ön hazırlık ve gelen sonuçlarına bakarak bir vitamin gıda takviyesi desteğinde bulunduğumuz ön hazırlık aşamasıdır. İkinci aşama, adetliyken gelen hastaya bir takım yumurta büyütücü iğnelerle elde olan o ayki adet döngüsünde büyüyecek bütün yumurtalarını büyütecek iğneleri başladığımız aşama yaklaşık on on iki gün kadar sürer ve sonrasında üçüncü aşama olan yumurta toplama aşamasına geçeriz. Takipteki yaklaşık on on iki gün süren takipteki büyüyen yumurta sayısı, rahim duvar kalınlığı, hormon değerleri gibi birçok değere bakarak bu hastalarımızda toplanan yumurtadan sonra hemen transfer mi yapacağız, yani taze transfer işlemi mi uygulayacağız ya da embriyoları, yumurtaları dondurup dondurulmuş transfer aşamasına mı gideceğiz? Bunun kararını veririz. Sonrasında kararı verilen hasta ya birkaç gün içerisinde taze transfer işlemi yapılır, yani tüp bebek tedavisinin son aşaması olan taze transfer işlemi uygulanır ya da dondurulmuş transfer hazırlığı planlayacağımız hastalarda birkaç aylık dinlenme süresi sonrasında yine adetliyken çağırarak yaklaşık on on beş gün kadar süren hazırlığı takiben dondurulmuş transfer işlemini uyguluyoruz. Hazırlık aşamasında herhangi bir olumsuzluk saptadığımız hastalarda rahim filmiyle ya da kameralı işlem dediğimiz rahim içinin değerlendirildiği ofis histeroskopi ile gerekli müdahalelerle var olan sorunların çözümünü de sağlayabiliyoruz. Bazı hastalarda gerekli vitamin ya da gıda takviyelerini kullanarak spontan, yani kendiliğinden gebelik elde edebildiğimiz durumlarda mevcut. Tüp bebek tedavisinde karar verilen hastalar vakit kaybetmemeleri, bir an önce bir hekime, ilgili hekime, tüp bebek alanında uzmanlığı olan bir ilgili hekime başvurmaları ve bu aşamada yapılması gereken bütün destek, tahlil ve tedavi süreçlerini tamamlamalarını öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.